Evet, e, evet arkadaşlar. Şimdi e, ma- e, mahalle maçı yapacağız. E, adam seçmek için taş kağıt makas yapıyoruz. E, dört kişilik olacak. E, iki iki. E, Mustafa gel.
Fatoş gel. Top kale.
Aman.
E, top.
Kale. Evet arkadaşlar, bu mahalle maçı, gerçek maç değil. Gerçek maç olsaydı halı sahaya gidecektik.
Yapıyorum.
Bu e, ilk videomuz olduğu için.
Kaleci oyuncular
E, evet. Şimdi top bizden başlıyor. E, şu çöp kovasından e, elektrik şeyi e, onların kalesi. E, bizimki de şu taştan şu direğe bizim kalemiz. E, başlıyoruz. Ben başlayayım. Başladık. Gel lan. Gol.
Çekil.
Evet, başlayacaklar. Tek vuruş var mı? Tek vuruş mu? Sen buradan çekil. Tek vuruş kullan.
Değebilir.
Tek vuruş. Tek vuruş kullanıyor Elif'e. Söyleyemedim. Evet. Başla. Kullanmadılar. Bizi yanılttılar. Çok zekiler. Ver lan. E, avuta atıyor.
Dön geriye.
Mustafa da sen de oynan, oynan, oynanılıyor diyor.
Sen de botla oynuyorsun lan.
E, bu da her neyse.
Fatma'da spor var.
E, avut.
Yok onda da bot var. Bir tek sende krampon var.
Avut olmuştu en son. Ya durun bir. Avut olmuştu en son. Mustafa dur.
Lan nasıl başlatıyorsun kendini?
Ya işte Fatih. Evet.
Aa, mahalle sözü.
Senin yüzünden.
Ula uçaklar musun lan?
Arkadaşlar durun bir saniye.
Ya Mustafa başla.
Öyle bir pas yok. Yavaş. Mesut kaleye geçti. Evet. Avuta atıyor. Başladık. Evet Musa geriye gel geri. Sakin olalım.
Fatoş koş.
Musa geri. Fatoş oradan sonra gider. Kaç kaç?
Fatoş gel gel.
Evet iki bir.
Tamam mı?
Başladık. Gel. Gel. Evet. Korner.
Ay ben arkadayım.
Fatma hadi. Dur sen orada bekle.
Hayır ileri git. Ben sana.
Yok lan koş.
Geri gel. Geri gel.
Çok güzel tamam.
Olur.
Orada olursak bir şey yok. Devam. Beş yapan. Beş yapan. Ee, araya giriyoruz. Onda maç bitiyor. Şu an iki bir. Başladılar. Eymen uzaktan bir.
Şey yok.
Kameraman kolum yok.
Abi. Ay çok çok sen.
Kameraman kolum yok. Evet arkadaşlar az önce kameramanı e, golleri, şutları saymasını ve bizi şey işte hani futbol izlerken derler ya e, Neymar topu aldı kaçtı falan. Spiker, spiker,
Spiker.
spiker ondan e, kameramanın e, onu yapmasını istedik. Başla.
Evet. Mustafa topu aldı.
Ne yapalım ben gidiyorum.
Evet. Mustafa çalımladı. Ve Mustafa'dan mükemmel bir gol. Evet, şu an santradan başlıyor.
Yan takım biraz sinirli.
Üç üç.
Evet arkadaşlar, durum üç üç. Maç devam ediyor. Evet, Fatma Eymen'e pas attı. Eymen vurdu ve gol. Eymen mükemmel bir gol attı. Şimdi santradan başlayacak.
Direkt gelmeni istiyorum.
Evet. Eymen, Mesut pas attı. Mustafa.
Aa ben güzel.
Mustafa bir e, pas atacaktı ama atamadı. Eymen topu aldı. Fatma. Fatma topu aldı. Şu an e, Eymen'e pas attı.
Ya.
Eymen Fatma'ya pas attı.
Evet pas attı.
Evet, Mesut Mesut kaleye doğru gidiyor. Vuracak mı ve Mesut'tan mükemmel bir gol.
Dört dört.
Evet arkadaşlar. Şu an santradan başlayacak.
Biraz geri, biraz daha getir. Getir, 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 getir. Tamam.
Evet, e, Fatma Eymen'e pas attı. Eymen bir şut ama gol olamadı. Mesut düştü.
Abi korner.
Evet, şu an korner. Eymen korner kullanıyor.
Ay Eymen dur Eymen. Sakın bana atma. No. Bana atma.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ee, şuraya e, durun yakınlaştırayım. Şuraya bir mermer koyduk. Ee, çünkü buralar kaygan. Ee, şimdi e, orayı kapattık mermerle düşmeyelim diye. Eymen en son e, korner yapacaktı. Yani korner atacaktı. Sonra da e, maçımız devam edecek. Evet Eymen, devam ediyoruz. E, Eymen kornerini attı ama gol olmadı. Mesut devam ettiriyor. Mesut pas atamadı çünkü Mustafa orada değil.
Mesut.
Evet, Mesut vuracak mı yoksa gol atamayacak mı diye düşünüyor. Evet, Eymen eline aldı topu. Eymen üstten bir top attı ama e, pek şey olmadı. Evet, Eymen ayağından top almaya çalışıyor. Mesut aldı. Ee, Eymen, Eymen yukarıdan bir şey yapacak yine ama olmadı sanki. Eymen pas attı Fatma'ya.
Evet, maç devam ediyor.
Hadi taç.
Evet, e, şu an taç oldu. Yakınlaştırayım.
Peki tamam tamam.
Evet, taç kullanıldı. Eymen devam ediyor. Ee, Mesut bacağından, Eymen'in bacağından topu aldı. E, Mesut'tan mükemmel bir şut derken golü atamadı. Evet, Eymen e, topu çalımladı ve Eymen mükemmel ve gol. Eymen vurdu.
Yoksun
Bu kadar.
Evet Eymen, hareket yap.
Hadi.
Evet, şimdi devam ediyor.
Tek vuruş kaç kaç?
Santra Santra'dan başlıyor.
Beş beş.
beş beş durum şu an.
Arkadaşlar kaç dakika oldu?
Ee, şu an on dakika oldu.
Ee, e, yedide maç bitiyor.
Evet, şu an Santra'dan top başlıyor.
Tek vuruş.
on yedi dakikada maç bitecek. yedi dakika sonra.
Evet, on yedi dakika.
Evet, maç devam ediyor. Mesut şutu çekti ama gol atamadı. Eymen topu devam ettiriyor. Eymen Fatma'ya pas attı. Fatma Eymen'e pas attı. Eymen şu an gol atmaya çalışıyor ama pek atamayacak gibi düşündü. Ve Eymen e, Mustafa'nın üstünden topu geçirdi. Ve Eymen şut çekti ama maalesef ki gol olamadı. Şu an top Mesut'ta. Mesut kafasından geçmeye çalıştı ama yapamadı. Mesut mükemmel bir gol attı. Evet. Maç Santra'dan başlıyor.
altı beş.
Evet arkadaşlar, durum altı beş. Eymen şutu çekti ama vuramadı. Mesut kurtardı. Mesut atacaktı ki Fatma'dan mükemmel bir gol. altı altı durum. Santra'dan başlıyor.
Fatoş geç.
Geçiyorum.
Evet, Santra'dan başladı. Mustafa Mesut'a pas verdi. Mesut Mustafa'ya pas verdi. Ve mükemmel vuracakken üst direk.
Hayır.
Evet, şu an el penaltı kullanıyorlar. Penaltıda acaba kim vuracak? Gol olacak mı? Belli değil.
Evet.
Yedi altı.
Evet, şu an durum yedi altı.
Hayır, altı altı.
Evet, yanlış söyledim arkadaşlar, altı altı. Evet. Penaltıyı bekliyoruz. Son direkleri diyorlar. Mustafa vurdu ama gol atamadı. Şu an maç devam ediyor. Eymen topu üstünden geçirdi. Eymen vurdu ve gol! yedi altı Eymen'in takımı yeniyor.
Onda bitiyor.
Evet, o onda maçımız bitiyor.
Ay yedi altı.
Şu an durumumuz yedi altı. Evet, Mustafa topu daldı ve Mustafa attı ama gol olmadı. Eymen kurtardı. Eymen topu eline alacaktı ki korner. Evet, şu an korner kullanıyoruz. Ay, taç. Taçmış. Evet, Mesut topu aldı. Topu vurdu ama gol olmadı. Eymen kurtardı. Ee, Eymen topu devam ettirdi. Eymen düşünüyor. Eymen Fatma'ya pas attı. Fatma Eymen'e baktı ama e, geri atamayacağını fark etti. Mesut topu aldı. Vurdu. Fa- Fat Mustafa'ya e, pas attı. Ama Mustafa alamadı. Fatma devam ediyor. Fatma mükemmel bir çalım attı ama maalesef ki topu tutamadı. E, e, taç kullanıyor şu an Mesut. Evet. Ma- e, maç devam ediyor. Durum yedi altı ve mükemmel bir gol. Durum şu an durum şu an yedi yedi. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. onda maç bitecek. Eymen santradan başladı ama maalesef ki gol atamadı. Şu an out kullanacaklar. Evet. Mesut e, Mustafa'ya pas attı. Mustafa vurdu ve mükemmel gol. Santradan başlıyor. Durum sekiz yedi. Evet. Fatma da top.
Gel gel. Hayır, sekiz sekiz.
Fatma geri atacaktı ama.
Sekiz yedi abi.
Evet. Devam ediyor Mesut. Mesut pas atacak mı Mustafa'ya? Ve vuruş ve durum dokuz yedi.
Sekiz sekiz.
dokuz sekiz durum.
Dokuz sekiz. Dokuz sekiz.
Evet arkadaşlar dokuz sekizmiş.
Eymen vurdu ama üst direkten gitti. Eymen son üzümlerini veriyor. Maç.
Bizim üstelik doğru.
Arkadaşlar e, üst direk şu an tartışıyorlar.
Beni çek bakalım. Gel dur bir ya. Adam akıllı oyna oyunu.
Evet, Mustafa topu attı.
E direkt ben seçerim o zaman.
Şu an biraz tartışma yaşandı.
Direkten seker diyor ve
Evet. E, yan Mustafa'nın e, Mesut'un takımı atarsa oyun bitecek ama Eymengil'in takımı atarsa durum dokuz dokuz olacak ve atan galip olacak. Mustafa şut çekmeye çalıştı ama gol olmadı. Mesut zorluyor Eymen'i. Eymen de Mesut zorluyor ama Eymen e, gol atamadı.
Sen şöyle olsaydı.
Evet. Maç devam ediyor. Mustafa e, acaba pas atacak mı? Mustafa bir çalım atmaya çalıştı.
Aa!
Evet. Faul. Tam şuradan bir faul geldi Fatma'dan Mustafa'ya.
Ama o bana sonradan gol yaptı.
başladık.
Evet, şu an başladı. Faulünü kullandı. Mesut ilerliyor. Gol atarsa maç bitecek. Ve Mesut'tan mükemmel bir gol. ona ona sekiz maçı Mesut Gül yendi.
Evet arkadaşlar. Bugün hepimiz yarıştık, mücadele ettik ve kazanan biz olduk. Diğer videoda kameramanla birlikte e, yani başkasını kamera arkasına alacağız ve e, e, kameramanla futbol oynayacağız. Bir gün halı sahaya gidip orada oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.